Yo yo yo. WhatsApp YouTube, Can YouTube, resqwuel YouTube. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Freddy ile 5 gecenin Into the Pit, yani yeni çıkan oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yap hedefimiz bu. Arkadaşlar bu arada ufak bir ara verip kanala abone ve video like atarsanız çok mutlu ederim. Beğeni ve yorum dedim mi? Dedim galiba. Neyse hemen videoya geçelim. Evet şimdi burada kedi miyavlıyor. Zaman yok. Yani kedi için zaman yokmuş. Evet. Kahvaltı şu aşağıdaydı herhalde kahvaltı salonu. Heh. 6. sınıfa geçen öğrencim yükseldi. Ha? Okulun ilk günü. Hala uyuyor musun genç adam? Umarım öyle değildir. En tuhaf rüyamı gördüm babam hakkında. Endişelenme, baban iyi. İyiydi. İyi, iyi. Seni yemek odasında bekliyor. Ne? Ya söyleyemedim bir türlü ya. Ana. Belki bugün kahvaltı pas geçeyim. Ama babam bu sabah seninle birlikte yemek yemek istiyordu. Belki başka bir sabah. Peki bu aç... Ha, bugün aç kalmamak için öğlen yemeğini unutma. Öğle yemeğinin çantasını al. Tamam bu herhalde. Aldım. Okula git. Okula gidelim. Çok tehlikeliye benziyor. Onu sadece ben mi görebiliyorum yani? <laughs> Babasının tipini öyle olduğunu. Evet, şimdi okula gidiyoruz. Okul. Gün 2. İpucu. Eğer kovalanıyorsan bir saklama noktasına git. Evet. Bunu düşünmeden duramıyorum. Keşke sadece kaçabilsem. Ah, kim böyle bir zamanda öyle yemeği yiyebilir ki? Yiyebilir ki mi? Mim yazıyor. Yaramaz suç ortaklığı. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Jet? Eğer bu kadar korkak davranacaksan gidebilirsin. Dinamit mi? Ha. Hey, kim yaptı bunu? Yetersiz ücret alan öğretmen. Koş. Acaba o çocuğun daha fazlası var mı? Geride ne kaldığına bak. Tamam, herkes sınıfa geri dönmeye başlayalım. Diyor. Top. Atış çemberleri şimdi haydi. Hayır, hiç gerek yok. Tayland taze et gibi kokuyor. Öğle yemeğim de olurdu sadece. Asfalt. Hoca yemeğin adını vermiş, yemek yemeyi unutmuş. Bu doğru yapabileceğin tek şey gibiydi. Har har har. İyi bir espri. Oğlum bir çocuk har har diye mi görür lan? Buna ne konuşuyor? Hayvanları seven öğrenci. Ailemizin 3 kedisi var. Av. Kedileri seviyorum. Benim 2 köpeğim var. Bir tavşanım var. Asfalt. Tavşanları sevmem.
Hocayla konuşamıyoruz. Tamam. Sakin olun. Sınıf unutmayın. Çan çalmadan önce. Serbestsiniz. Okulun ilk gününden sonra ailemiz paten pistine giderdi. En azından sen gidebildin artık. Gittiği için ben hiç gidemeyeceğim demiş. Zaten evde oturup Field Forge oynamayı çok daha tercih ederim. Oyun adını vermiş. Sanırım Washington Irving mi denememe başlamam gerektiğini mi söylemek istedim. Maytaplı çocuğu bul. Maytaplı çocuk. Maytaplı çocuk nerede? Maytaplı çocuk. Maytaplı mı lan? Cuma günü bir moral toplusu olacak gibi görünüyor. Gerçekten eğlenceli olmalı. Asfalt. Hey sen ateş topu çocuğusun. İsmim Jet ama bu da güzel bir yankı yapıyor. Ödünç alabileceğim başka bir tane var mı? Öncelikle evlat. Bir havai fişek. Ödünç alamazsın. Bir nevi tek kullanımlıktırlar. O zaman, tamam o zaman bana bir tane evirebilir misin? Bu şeylerin ne kadar mal olduğunu biliyor musun? Sana ne diyeceğim? Genellikle okuldan sonra kütüphanede olurum. Oluyorum. Bana başka hiçbir yerde bulamayacağım bir şeyi getir. Belki takas yapabiliriz. Eve git. Tamam. Bilim öğrencisi. Bugün fen dersinde başımıza geleni inanamazsın. Bir volkan modeli yapmaya çalıştık ve her şey öğretmenin üstünde patladım. Bu gerçekten sanırım kahkaha fırtınasına soktu. Çok da önemli değil. Nasıl kaybeden olunmayacağını dair bir kitap okumak ister misin? Ha? Hadi arkadaşlar bu inekle vakit kaybetmeyi bırakalım. Şununla bir konuşayım. Ya kendisi gidiyor, ben onları kulak asma yani. Sadece okumayı bildiğin için kıskanıyorlar. Ahaha. Teşekkür ederim. Zorbalar eski okulumda da kitap okuduğum için benim dalga geçiyordu. O zaman oldukça aptallar demektir. Bir sürü bilim kurgu okuyorum. Sen ne okuyorsun? Antik Yunan mitolojisi. God of War? Ah. O ben... Ah. Ya oğlum bu nasıl bir çevirme? Ben de buna bir göz atmayı düşünüyordum. Ha ha ha. Aslında bilim kurgudan pek farklı değil. Tüm imkansız durumlar karşısında cesur olmakla ilgili. Eğer resimli bir şeyler okumak istersen sen bir çiz grubuna ödünç verebilirim. Ah, sanatı seviyorsan belki bu gerçekten işe yarar. Dün dedemin eski eşyaları temizlemesine yardım ettim ve onun eski eski eskiz defterini buldum. İçinde bazı hoş çizimler vardı. Bakalım. Bu herhalde dedesin. Chica'ya yakından yemek yeme yasak. Ha, Chica'nın yanında yemek yeme. Yemek zamanı demiş. Neden kötü kokmaya başlıyor? Bu koku ne? Teknik 2. Teknik 2'deki kokuyu park etti.
Fark mı? Farkmış. Fark etti. Sadece ben değil. Şirket sorunu, yeni davranış, sosyal. Şapkayı kafaya yapıştıran çocuklar sürekli çalıyor. Üstler güvenlikle ilgilenmiyor. Yeni modeli çeneler hala görülemez. Neden sürekli bağırıyor? Freddy'nin görüşünden parlak flashları uzakta tutun. Onu çıldırtıyor ve devreleri yakıyor. Kamera flashları yasak. Karanlık gözlerin izlediğini hatırla. Teknik 2 bir şeyler biliyor, o nerede? Freddy kendi başını çıkarmaya çalışmaya devam ediyor. Teknik 2 görevde. Evet. Bu demiş ki son güvenlik güncellemesi yapay zekayı yaktı. Chica güvenlik tool'larının gece boyunca kendini sakinleştirme mekanizmasını olarak koruma protokolüne takılı. Isırır. Parmakları uzak tut. Bu ısırırmış, parmakları uzak tutacağız. Olamaz. Eskiden bir tür teknisyenmiş. Bu yüzden sadece eski işinden notlar ve karamalar var. Ancak bunu koşmak istemezdim. Onu atmak zorundaydım ama kağıdı zina etmek istemedim. Anlıyorsun değil mi? Aa, evet. Bu arada ben Gabriel. Ben Asphalt. Bu ilginç bir defter. Gabriel, teşekkürler. Gabriel, çok yardımcı oldun. Teşekkürler Gabriel. Seni hiç unutmayacağım. Şimdi anlaşıldı. Gabriel'ın dedesi eskiden bu animatronik mi ne diyorlar? Onların bir şeymiş yani. Onlarla ilgilenen bir şey. Onlar hakkında bilgiler vermiş. Mesela çıkan ananı. Oğlum bu yine mi beni çağıracak? Kovalayacak. Tamam, şefin yanına geri dönme zamanı. Sanırım artık bir planım var. Önce buradan çıkmamız lazım. Kaçmak için bir yol bul. Ananı ananı. Az kalsın yakalanıyordu. Oğlum ne oldu anlamadım. Kaçmak için bir yol bulmam gerekiyor. Şeyden kapıdan çıkabilir miyiz? Yoksa kilitledi mi? Kilitlemiş. Şimdi arkadaşlar kapıyı kilitlemiş. Başka bir yol bulmam gerekiyor benim. Aha, merdiven. Abi merdiven. Ben bu merdiven nereye kaçacağım? Tamam, şu an beni fark etmediği için dolaplara bakmıyor. Şuradan mı kaçacağım?
Tamamdır. Top havuzuna git. Tamamdır. Şimdi top havuzuna geldik. Daha önce duydum ses. Acaba nereden geliyor? Oo, mükemmel, ışıklar kapandı. Onları nasıl tekrar açacağımı bulmalıyım. Işıkları tamir etmek için bir yol bul. Işık şu şeyde olması gerekmiyor mu burada? Şu bence bu yani. Babayı bul. Ananı! Ananı! Lan kardeşim arkanda bir şey kovalıyorsan al. Çocuğu bul. Tamam. Önce çocuğu bulmam gerekiyor. Şuna bir atlatmam gerekiyor. Oğlum bu evdekiyle aynı. Bu nereden biliyor ben buraya geldiğim zaman? Tamamdır. Şey anladım arkadaşlar. Şimdi bu beni kovaladığı zaman ben saklansam bile yani bu bakıyor saklanacak yerlere. O yüzden ya işte nefes tutuyorsun ya da saklanıyorsun. Tamam, gitti. Annenin, annenin, annenin. Oğlum yemek? Bu şeyin midesi var mı? Öğle yemeğimin kokusu o kadar uzakta nasıl geliyordu? Mutfakta kesinlikle bir çocuk var ama o şey tuhaf yuvasından çıkmıyor, onlara ulaşamıyorum. Her yemek istiyorsa belki şeften bir dilim Çocuk burada. Şurada çocuk. Onun için de pizza almam gerekiyor. Pizza da şefte yani. Yani top havuzundan şey yapacağız. Geçeceğiz. Şef. Üzgün mü çocuk biliyorsun son zamanlarda şef zorlaştı. Bir şey istiyorsan onu satın alman gerekiyor. Ah peki. Evet, pizza almak çok zaman alıyor ve burası çok iğrenç. Eminim etrafta kemirgenler dolaşıyordur. Kemirgenler mi? Ha belki bir... Şimdi biz fare yakalayacağız. Sonra şefle konuşacağız ve şef onu temize gidince biz de oradan şeye gireceğiz. Mutfağa yemek alacağız. Fare buradaymış.
Aa, yakalanmış. Tamamdır. Şimdi bu fareyi alıp onun dikkatini bozacağız. Sonra burada bir pizza dilimi alıp burada Chica'ya vereceğiz. O
Mm-hmm. Okay. Mm, yeah. Mm-hmm. Mm, what?
şef. Tamamdır. Mutfaktan bir pizza kap. Pizza bu herhalde. Pil de aldık. İyi oldu bu. Kuşu dışarı çek. Kuş. Oğlum bari Chica filan deseydin. Kuş ne lan? Tamam şimdi kuşu dışarı çekeceğiz. Oradan çocuğu kurtaracağız. İnşallah elektrik kesilmez. Bu çok güzel oldu. <laughs> Aa, oğlum bu lavuk her yerde ya. Özellikle o bölgede duruyor. Çünkü benim işim orada. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi elimde bir tane pizza dilimi var. Kuş yani kuş Chica mı oluyor arkadaşlar? Onu yorumlara yazar mısın? Şimdi Freddy zaten bu. Biliyorum bunu. Ama Chica kuş mu oluyor? Bu Chica beni nerede kovalamıştı? Hatırlayan var mı? Ben çünkü hatırlamıyorum. Saklan saklan oğlum. Çocuğu kurtar. Yani Chica yemeği seviyor. O büyük çocuk. O neydi lan? Dostum çık. O gitti mi? Şimdilik. Çıkışa gidelim. Ha, beni şeyi çağırıyor. Çıkışa. Ha. Gelmiyor musun? Hayır, babamı arıyorum. Mavi bir gömlek giyiyor ve kahverengi saçları var. Onu gördün mü? Hayır. Jipi gördün mü? Güç kesildiğinden beri o oyun salonundaydık. Hayır görmedim. Sanıyor musun ki o? Ay.
Neydi lan o? O neydi abi? Chica dur dur. Aa lan Chica kovalamıyor. Enayi enayi buradaymış enayi. Şimdi eve gideceğiz. Bakmadığımız yerler var sanırsam. Çünkü çocuk daha babasını bulamıyor. Asfalt'ın evi. Neredeyse hiç uyuyamadım. Neden yapamıyorum diyor. Anneyi bulmaya git. O şimdi ne istiyor? Sabah kovalamıyor annesi varken. <laughs> Günaydın Asfalt, kahvaltı hazır mısın? Bugün okulda yemek yemeyi düşünüyorum eğer sorun değilse. Tabii tatlım, henüz yeni arkadaş edindin mi? Eh. Kurtulamadığım bir tane yeni bir adam var. Şimdi o. Bu pek kibar değil. Belki sadece senin arkadaşın olmak istiyor. Eh. Her halükarda bu sadece ikinci günümüz daha iyi olacak. Sadece adım adım ilerlemelisin. Belki şimdi büyük 6. sınıf öğrencisisin ama bir anne öpücüğünden kaçamazsın. Bugün iyi ol Asfalt. Unutma ki baban ve ben her zaman senin için buradayız. Yani babasından pek emin değilim. Keşke babam hakkında bana inansan. Ah işte asfalt dökülmek için bir yer mi arıyorsun? O celatlar böyle bir şey yapmaz Zayn. Sanırım senin için senin uzman olduğunu varsayıyorum. Bugün senin sahip olduğun çok daha büyük problemlerin var. Çocuk bana tokat attı. Seninle görüşeceğiz çocuk. Senin içinden geçeceğim. Ne oluyor lan? Mesele nedir Asfalt? Hiçbir şey bayan Meşhum. Sadece odaklanamıyorum galiba. Belki de zihnini boşaltmak için bacaklarını germelisin. Müdür odasında bir kitap unuttum. Onu almamda bana yardımcı olur musun? Müdür odası nerede? Onu bilmiyorum. Herhalde burası. Oh, bir kitap alıyorum bayan Meşhum için. Yok canım, sen bayanın ofis anahtarını bulmama yardımcı oluyorum. Ha? Ofisime gitmek için öğrenim davranışlarını denetlemeye gittiğimde kapıda kilitli kaldım. Ben biraz bakınacağım. Sen bir hayat kurtarıcısısın küçük adam. Anahtar bu mu lan? Yakaladım. Vay canına, onu nerede buldun? Bilirsin o anahtarı bulmak için neredeyse okulun her odasını aradım. Demek ki aramamışsın. Neredeyse her odamı. Artık gitsem iyi olur. Arkadaşlar o kadar yoruldum ki konuşmayı unuttum ya. Kesinlikle zamanını aldın. Asfalt. Üzgünüm bayan Meşhum. Gerçekten o molaya ihtiyacım vardı. Yarın görüşürüz sınıf. Makalelerinizi yazdığınızdan emin olun. Normalde okuldan çıkıp eve gitmek konusunda heyecanlıyım. Bugün korkuyorum. Senkronize su balonu savaşı performansımı yapmama izin vermeyecekler.
Görünüşe göre okulun o kadar çok su balonu için bütçesi yok. Kaç tane istedi? 2000 tane. Bu gerçekten biraz fazla gibi geliyor. Aslında başlangıçta 4000 tane. 4000 de o yüzden onları indirim yaptığımı düşündüm. Çok sıkıntılı bir kız bu. Şimdi annesi hastanede çalışıyor da biz neden hastaneye gidemiyoruz? Ben orayı anlamadım. Görünüşe göre yine evin içinde dolaşıyor. Burada çıkmanın bir yolunu bulma zamanı. Ya yine aynı taktik mi yapacağız ya? Dur bir bakalım. Aa, bu sefer merdiven yok. Şimdi arkadaşlar biz merdiveni kullandığımız için merdiveni alamıyoruz ama merdiven orada bence durması lazım. Ben öyle düşünüyorum yani. Bakalım. Yani merdiven nerede olabilir? Haydi usta bana müsaade. Top havuzuna gideceğiz şimdi yine. Pizzacı. Garip. Kapılar nerede? Harbiden nerede kapı? Pizza almaya mı geldiniz? Hayır, sadece takılıyorum. An Lo İser adında bir sipariş vermek için aradı ama hala pizzasını almadı. O benim galiba. Sanırım yeni taşımış olmalı. Şef. Sanırım bu gerçek bir isim değil. Ema Loser iç çekiş. Okulda kal çocuk. Şimdi arkadaşlar önceki gece bu kapı kırılmış. Biz buradaydık. Ve burada da kırılmış oldu yani. Tuhaf. Bayım ne yapıyorsunuz? Karamsarmış. Şimdi buna bakın. Vay canına, bu rezilliğe bakın. Eğer gerçekten iş bulabilsem kasabadan çıkar giderim. Çok konuştun sen hanımefendi. Eskiden pizza çok daha iyiydi. Şefin işi devralmasından beri pizza çok daha ucuz hale geldi. Ama kaliteden ödün verilmiş gibi sanırım miktar kalitenin önüne geçti. Yani şimdi top havuzuna gitmem gerekiyor. O şey geçen sefer Atari salonundan gelmiş. Belki babam o orada tutuyordu. Ananı. Arkadaşlar gün geçtik daha çok koymuşlar ya Freddy'ye. Tekrar buraya saklan. A F F V D. V gitti, tamam. Gitti arkadaşlar. Şimdi benim Atari salonuna girmem gerekiyor. Burası mutfak. Evet, şurası mutfak.
Şimdi. Gitmiş midir? Ama şeye girdi. Şu ilerideki kapıya girdi. Atari salonuna giden. Şimdi ben o kapıyı şuradan girebilirsem gayet iyi olur benim için. Bu ne lan? Öldürür mü? Faydası yok, çok ağır. Ben bunu nasıl şey yapacağım? Şimdi ben diğer tarafa geçip orada bilet falan mı almam gerekiyor? Geçmişteki tüm oyunlar hala burada. Yıllar içinde oldukça yıpranmış gibi görünüyorlar. Eksik parçanın sayesinde. Buna ne koyabilirim? Bilet sayıcı mı? Ha, bunu da buna koydum. Kontrol paneli. Buna ne? Ha, buna hiçbir şey koyamam bu. Buna ne koyabilirim? Bu mu lan? Yok. Bilet sayıcı mı? Yok. Bu mu? Yok. Bu mu? Bu da buymuş, tamamdır. Şimdi. Ha, çocukları kurtarmam gerekiyor benim. Bunu oynayalım. Şapkaları topla. Ha, ben şuymuşum ha. Lan lan lan, dur dur dur. Şaka telefonları bu çağda mı? Yani çok konuşma. Şimdi bu biletleri o diğer taraftaki robotun içine mi koyacağız? Bakalım bir. Zaten bilet sayıcım da var. 5 tane biletim var benim.
Bu çıka ne yapıyor ya? Bu ailemin tatil çekimi bir resmi. Baban genellikle bunu yanında taşır. Demek ki babası bu civarlarda. Merhaba, kimse var mı? Belki de telefonu kapatmışlardır. Hani telefon kapalı. Ne yapıyorsun aga?
Bekliyorum seni. İyiyim.
Ay.
Bir şey canlı yayın izliyorum şu an.
Ay agam be. Oğlum ben şu Freddy oynuyorum da şu an ananı. Şimdi videodayım. Bu şey ya.
Kredi kaç?
Ya bu hani daha yeni çık Into the Pit. Onu oynuyorum.
Ne ne ya? FNAF mı?
Evet, FNAF.
Ha.
Adamlar kitaptan uyarlamış.
Ben habire tuvalet bulduruyorum değil mi orada?
Öldüm. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Başka bir videoda oraya geçeriz. Bayağı uzun oldu zaten video. Bay bay.